Merhabalar, El İş Atölyem kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün amigurumi'de kullanılan iki farklı tekniğin yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Farklarını da anlatacağım bunların. Çünkü ikisi farklı teknikler ve farklı sonuçlar doğuran teknikler. Yani görünüşte, ilk görünüşte pek anlaşılmıyor. Aynı gibi gözüküp çok farklı olan iki farklı teknik. Çarpı örgü ile V örgü diyorum ben buna. Yani sıradan bir sık iğne ile çarpı sık iğnenin arasındaki farklar oldukça büyük. Videonun sonunda bunları zaten size göstereceğim. Yapılışlarını göstermeye çalışayım öncelikle. Çok uzun uzadıya da anlatmayacağım ama önemli olan noktalara da değinmeden geçemeyeceğim. O yüzden kusura bakmayın şimdiden eğer uzun uzun sürerse yani. Şimdi şöyle, ben amigurumi ipliği kullanacağım. Bu arada farklı farklı tekniklerde paylaşmaya çalışıyorum arada amigurumiye dair. Onları da izleyebilirsiniz. Amigurumi ipliği kullanacağım. Uygun olan ip. Fakat bu tekniği öğrenebilmeniz için aslında şey çok önemli değil. İplik çok önemli değil. Tekniği anlarsanız zaten kavrayacaksınız. Şimdi sıradan bildiğimiz V örgü, yani normal sık iğneyi göstereyim ben size. Genelde amigurumiyi öğrenirken böyle başlıyoruz. Sık iğnenin tepesinde bulunan iki örgünün altından tığ geçiriyoruz ve ilmeği alt taraftan alıp yine alt taraftan kapatıyoruz. Bu şekilde sık iğne örüyoruz. Ben şöyle ilk ilmeğimi belirleyeyim. Şöyle, şimdi devam edelim. Bu tekrardan göstereyim. Batıyorum, alttan alıyorum ipimi, şuradan ipin altından geçiriyorum ilmeğimi, çekip çıkarıyorum. İki ilmeğim var şimdi tığın üstünde. Yine ipin altından tığı geçirip aynı şekilde alıyorum. Şimdi buna ben V örgü diyorum. V sık iğne. Sıradan bildiğimiz, herkesin yaptığı, yani ilk önce öğrenince hepimizin yapmış olduğu sık iğne modeli bu. Bunun yapılışı, bakın farkları, yapılışı çok basit. Farklarını size göstermeye çalışayım şöyle. Bakın, ilk görünüşte anlaşılmıyor ama bu şekilde V oluşuyor ön tarafta. Yani karşıdan bakınca şöyle V'ler yan yana V'ler gözüküyor. Her sık iğnede birer tane. Tepesi değişmiyor, üzeri. Yalnız V'ler fark ediyor. Çok fark ediyor bunda. Şimdi şöyle birkaç tane öreyim size göstereyim.
Bu şekilde zaten ben yuvarlak örüyorum artık, artırma falan. Bunu tabii ki modele göre değişebilirsiniz. Bu şekilde yapılışı da çok hızlı, çok pratik. Çarpı sık iğneden V örgü daha kolay oluyor. Ama birazdan size göstereceğim model çok farklı oluyor. Çok da biraz daha zaman alıyor ama sonuçlar çok farklı oluyor. Şimdi hemen geçelim ona da. Şimdi çarpı sık iğneye geçtik. Çarpı örgüye. Yine aynı şekilde değişen bir şey yok. Tepelerdeki örgünün altı üzerinden tığ geçiriyorum. Fakat sıradan bir sık iğne de alttan alıyorduk ipi bu şekilde. Yani az önce yapmış olduğumuz sık iğne bu şekilde. Burada yapmamız gereken tığın yönünü değiştirmek. İpi üzerinden alıp bu şekilde çekip çıkarmak ve yine aynı şekilde alttan veya üstten de kapatabilirsiniz. Değişen pek bir şey yok bu konuda. Önemli olan ilk sık iğnenin, yani ilk almış olduğumuz ilmeğin ipin altından geçmiş olması. Tabi biraz zaman alıyor dediğim gibi bu şekilde batırıyoruz. Umarım net görebiliyorsunuzdur. İpi üzerinden şu şekilde tığı ben çeviriyorum, daha kolay oluyor. Çeviriyorum. İpi çekip sonradan sıradan sık iğne gibi kapatıyorum. Böyle devam ediyorum. Bunun yapılışı ilk yapmış olduğumuz tekniğe nazaran biraz daha zor gibi gözükebilir. Ama ben birkaç deneyim yaptım. Farklı amigurumiler ördüm. Ve birazdan size bahsedeceğim bunlardan neler var, farklarda neler var, ne fark ediyor. Şimdi şöyle karşıdan bakacak olursak zaten çarpılar oluştuğunu fark ediyoruz sonrasında. Şöyle birkaç tane öreyim ki daha net görelim. Şöyle göstermeye çalışacağım. Biraz örüyorum ki tam net sonucu da görebilirsiniz. Çünkü ufak, çok küçük olursa görünmez. Şöyle gayet net gözüküyor şimdi. Göstermeye çalışayım. Şimdi her ikisini de yan yana alalım. Daha kolay olur. Şimdi bu V örgü. V'leri çok net görüyoruz. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama Eğer bu biraz daha esnek oluyor. Bu ise biraz daha az esnek oluyor. V örgü gayet esnek oluyor. Bu şekilde çekince açılıyor. Fakat çarpı örgü onun kadar esnek değil, daha sağlam duruyor. Eğer düz amigurumiler öreceksiniz, yani elyaf dolgusuz örgüler yapacaksanız V örgüyü örmenizde bir sakınca görmüyorum ben. Çok da kullandığım bir teknik zaten. Fakat elyaf dolduracaksanız ve acemiyseniz, elyaf doldurduğumuz zaman amigurumilerinizin delikler oluşturduğunu ve deformasyon oluşturduğunu fark ediyorsanız eğer, ben size çarpı örgüyü, yani bu şekilde çarpı olan modeli tavsiye ediyorum. Çünkü daha az esnek, doldurdukça delikler çok daha az oluşuyor. Ben kendi açımdan bu şekilde böyle bir fayda gördüm. Tabii ki biraz daha zaman alabilir ama sonuç gayet muntazam oluyor. Ama düz örgülerde fark etmiyor. Daha hızlı örmek için V çarpıyı, V örgüyü örebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Büyüklük olarak şöyle üst üste koyunca çok az farkla çarpı örgü biraz daha küçük oluyor. V örgü biraz daha büyük oluyor. Biraz daha esnek olduğu için şöyle bir, yani bu boyut olarak da böyle bir fark var. Onun haricinde çok ilk bakışta dediğim gibi anlamayan veya acemi olan pek fark etmiyor. Ama çarpı olunca daha bence muntazam oluyor. Dediğim gibi kanımca böyle faydalar gördüm. Böyle bir tüyo paylaşmak istedim sizlerle. Bunun yapılışını çünkü hiç kimse paylaşmadı. Ve ben paylaşılmasını isterdim. Görmeyi bilmeyi isterdim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Kendi tecrübeme dayanarak. Umarım faydalanırsınız. Eğer beğenirseniz videonun yorumuna yazarsanız bana düşüncelerinizi sevinirim. Birazdan size iki tane farklı video bırakacağım. Onlarla devam edebilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.